Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Irak'ta Necef şehrindeyim. Bugün size Irak'ta marketlerde neler satıyorlar ve fiyatları nasıl onları göstermeye çalışacağım. Şimdi büyük bir tane markete geldik. İçeriye girelim, bakalım fiyatlar nasıl. Ali'nin evinde kalıyoruz. Şimdi o bize yardımcı olacak. Yani fiyatlar kaç dolar onları söyleyecek. Çünkü ben gerçekten fiyatları tam olarak anlayamıyorum. O yüzden o bize yardımcı olacak. Şimdi gelin başlayalım.
يلا يلا.
Kırmızı elmanın kilosu dört bin dinar. Fiyatı nasıl, pahalı mı bilmiyorum. Siz söyleyin. Ben liraları yana yazacağım. Patatesin kilosu batata bin riyal. Başka nereden başlayalım? Yiyecek reyonuna gidelim. Bakalım ne var. Yiyecek reyonu nerede? İran'dan sonra çok şaşırdım. Burada her şey var. <laughs> İran'da ambargo olduğu için her şeyi bulamıyoruz. Daha doğrusu bulunuyor ama daha pahalıya. Ama böyle normal marketlerde her marka olmuyor. Şu şampuanları da bayağı övüyorlar. Fiyatı nerede yazıyor? Şu sanırım beş bin Irak dinarı. Ben dinar diyeceğim, Irak dinarı demeyeceğim artık. Siz artık anlarsınız benim Irak dinarı dediğimi. Başka farklı olaraktan e, bak bu şampuan bayağı pahalı. on bin beş yüz dinar. Aa, ben bu şampuandan kullanıyordum. Hem nemlendirici var hem de şampuanı var. otuz bir bin dinar. Sebamed var. Sebamed de şampuan on bir bin beş yüz dinar.
Burada sabunlar var. Kolajenliymiş. Kokusu çok güzel. Fiyatını göremedim. Burada çok güzel şişesi olan sıvı sabunlar var. Ben genel olarak kutulara böyle zaafım var. Başka ne var? Bir bakalım. Burada böyle lavaşlar var. Lavaş yazıyor üzerinde. Tortilla. Bunlara tortilla ekmeği deniyordu İran'da. Fiyat nerede yazıyor? Fiyat yazmıyor.
هذا بيش حبيبي؟
الو،
هذا ستة وربع حج.
عليكم السلام.
ستة دينار.
تقريبا أربعة ونص دولار.
Ha.
يلا انا جاي اخذها.
Bu altı bin dinar. Fiyatı oldukça yüksek.
لا لا ما تاخر ما تاخر.
Şu an şaşırdım. Aa, glutensiz sofra.
خلي يمنا، خليك يلا خمسة وعشرين.
San Aa, Türkiye'den geliyor.
خمسة وعشرين راح اخلي لك.
İhracat ürünü. O yüzden pahalı.
دير بالك علينا. يلا يا خوي، يلا خليها يمنا.
Bakın bu da Türkiye'den. Glutensiz galeta unu.
اي والله ضبط لي اياها خير. يلا.
Burada burçak bisküvi var. iki bin riyal. Eticin bin beş yüz dinar. Arada riyal diyorum, karıştırıyorum. İran'da riyal diyor. <laughs> Dinar. Yani iki bin dinar. Bu ne kadarmış? bin beş yüz dinar. Burada eti puflar var. Tanesi nerede yazmıyor. Burada eti karameller var. Bu eti bisküvileri. Neydi bunun adı? Unuttum. Fiyat bazılarında yazmıyor. Ha, burada fiyat yazıyor. Bunların hepsi bu fiyatmış. Bir dinarın yarısı. Çok fazla Türkiye'den ürün var. Haribo fiyatı nerede yazıyor? Göremedim. Aa, bu da güzel bir şeye benziyor.
Popkekler var. Popkek fiyatı iki bin riyal. Evet, bunların fiyatlarına bakalım. Fiyatları nerede yazıyor? Burada yazıyor sanırım toplamı ya da bu sadece. Bu da altı bin iki yüz elli dinar. Lace var. Neden bazılarında fiyat yazmıyor? Aa, bakın üzerinde yazıyormuş. Bir dinar. Bir bin dinar. Diğer taraflara da bakalım. Şerbet.
لا لا، هذا مطيبات للقهوة.
Ha, ropa ena. Kahve.
For coffee.
Aha, okey. Kahve esansları. Oo, oldukça şık görünüyor.
اي هذا مطيبات وهذا شراب.
on sekiz bin beş yüz dinar.
انجليزي يعني.
Şu Nutella'nın fiyatına bakalım. Fiyatı nerede yazıyor?
Ben
Nutella e, eşke
ايش قد؟
kıyma.
ايمن سي وسي تالية
Bunun da fiyatı otuz üç bin dinar. Evet, bunlar karışık meyveli bin yedi yüz elli dinar.
ماله بشمي.
Bunlar neymiş? Bunlar da sanırım esans. Fiyatı da bin riyal. Burada ne güzel şeyler var. Buna bakın.
اي and please.
Bu şekilde fiyatları öğrenebiliyoruz. Şimdi fark ettik. Bu dört bin riyal. Şunun fiyatına bakalım. bin riyal. Krem şanti. Aa, çok iyi bu. <laughs> Hindistan cevizi yağı. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış.
لا لا لا.
on dokuz bin beş yüz dinar.
Burada reçeller var.
وهسه بالكامل. امم عندها قناة على اليوتيوب.
Matcha çayı sanırım. Keten tohumu. Siyesunu. Organik.
الأسواق
Irak'ta bir dolar bin beş yüz dinara denk geliyor. Yani paraları değerli. Ahmet çayı burada var. Fiyat, bunun fiyatı iki bin iki yüz elli dinar. Lipton bitki çayı, yeşil çay bin yedi yüz elli dinar. Kakuleli çay. Ne kadar büyük. Fiyatı nerede yazıyor acaba? Fiyat göremiyorum. Neyse. Kahveler var burada. Ne kadar küçük. iki bin iki yüz elli dinar. Kapsül kahve. Ne kadarmış? sekiz bin dinar. Parası da güzel. Konserveleri görünce aklıma değişik yollarda Mehmet geldi. <laughs> Ne kadarmış bakalım. bin iki yüz elli dinar. Burada gül suları var. Şu sanırım iki bin dinar. Zeytinin rengine bakın. Ha, zeytin değil. Vişne. Vişne konservesi üç bin dinar. Zeytinyağın fiyatına bakalım. iki yüz elli mili sekiz bin yedi yüz elli dinar.
Burada peynirler var. Yaş pastalar var. Cheesecake'ler. Etler. Birisi Farsça biliyormuş. Onu çağırıyorlar. Kiloyu kuş çend dinare?
ليش هذا؟ Evde Iraqi.
Aha. Şükran. Mozzarella var. Bahçıvan markası. Mersin markası. Ama fiyat nerede yazıyor bilmiyorum.
هلا ابو محمد عيونك قلبي.
Eşket dinar.
دولار.
اه حكي. ليش هالطبقة؟
Dinar
ليش؟ شش هزار وخمسة عراقي.
altı bin beş yüz dinar.
مين سه هزار وخمسة.
O üç bin beş yüz dinar.
ممنون.
Evet. Burada neler varmış? Baharatlar var. En sevdiğim bölüm. Şöyle ilk göstereyim baharatları. Karabiber. Farklı baharat bakalım gözüme çarpacak mı? Çok fazla baharat var. Susam. Bu kekik, yo, nane. Nana. Kimyon. Kerkem yazıyor. Aa, farklı baharatlar var. Fiyatı ne kadarmış? bin dinar. Bu da defne yaprağı. Onun fiyatı bin dinar. Burada pirinçler var. Bu nere pirinciymiş? Hint pirinci. Hint pirinci böyle büyük oluyor ve kötü bir kokusu var. Tamamen G D O'lu olduğu söyleniyor. O yüzden çok kötü kokuyor ve hatta İran pirincine göre de Hint pirinci daha pahalı oluyor. Ne kadarmış? Kilosu iki bin iki yüz elli dinar.
Enbar pirinci sanırım bin beş yüz dinar. Kırık pirinç bu. Kırık olmayan pirinç üç bin dinar. Bu da başka besmeti pirinci de biraz buradaki pirince benziyor. O da iki bin iki yüz elli dinar. Su fiyatları, şu su iki yüz elli dinar. Büyük olanları beş yüz dinar. Burada böyle kekler var. Üzerinde fiyat yazıyor mu? iki bin dinar. Bu Suriye ekmeği deniyor. İsmi
خبز.
Hubs, ismi Hubs.
آه، خبز صاج.
Saç, saç ekmeği.
صاج.
Fiyatı yazıyor mu? Aa, Allah.
Allah. Allah.
<laughs> Elektrikler gidince İranlılar salavat söylüyor ve elektrikler gelince de salavat söylüyorlar. Burada çok normal. Yani herkes çok normal karşılıyor. Devamlı burada elektrik kesintileri oluyor. Maalesef elektrik sisteminde çok büyük bir sıkıntı var. Evet, biz işimize devam edelim. Şimdi buradaki fiyatlara bakalım. Burada sucuk var. Pınar doyum sucuk. Fiyat alalım. Fiyat yazmıyor. Neyse, fiyat yazanları söylüyorum size. Bu neymiş? Bu yine ekmek. Buradaki sütler İran'dan gelmiş. Bu İran markası. Mihan. Bazılarının üzerinde fiyat yazmıyor.
لا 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 إيرانية نه قیمت
قيمة آه، ألف ونص عراقي تقريبا، دولار واحد يك دولار.
آه پانزده لیر.
bin beş yüz dinar.
خبز خبز صاج.
Hop saç, saç ekmeği. Hobs yani ekmek. Arapçayı da söktük burada. Anlaşabiliyoruz.
آه
حق الضيافة.
آه شكرا شكرا شكرا
Şükran. İçecek ikram ettiler.
شكرا شكرا شكرا.
تفضل.
Bunlar da İran'dan. Yani ben İran'da içiyordum
شنو؟ مصير ناقصة.
ما أقدر عليه، رحم الله والديك، الله يحفظك.
bunlardan. Burada soda var.
Bu sodaların fiyatı eğer buysa iki yüz elli dinar. Uludağ meyveli soda. Burada, buradakiler iki yüz elliden beş yüz dinara kadar bir fiyat aralığı var. Fanta dört bin beş yüz dinar. Fanta beş yüz dinar. Burada farklı çikolatalar var. Bu çikolata gofret üç bin beş yüz dinar. Nerenin malıymış bir bakayım. Fiyatı bayağı yüksek. Bulamadım. Snickers'lar var. Da fiyat yazmıyor. Nestle çikolatalar var. Damak var. Kit Kat'ın fiyatı üç bin dinar. Torku. Torku ürünleri de var. Kit Kat. Oo, bunların tadı çok güzel oluyor. Aa, küçüklüğümü hatırladım. Bunlardan küçükken hep alırdık. Ne kadar yazmıyor. Üzerinde yazıyor mu? Yazmıyor. Nutella'nın da böylesini ilk defa gördüm. Yağ fiyatını alalım. Kaç litre? Kaç litre? Bir buçuk litre mısır yağı altı bin iki yüz elli dinar. Kuru yemişler var. Fiyatlar yazmıyor. Evet, bunların fiyatlarına bakalım. Bunun fiyatı dört bin iki yüz elli dinar. Şunun fiyatı, küçük bir hediyesi de var, on bir bin dinar. Fairy dört bin beş yüz dinar. sekiz yüz mili.
Hukuk, insan, insan, hukuk, e, eşket dinar.
حقوق حقوق مثلا
Hukuk asgari.
يعني أسبوعي أقل من مية دولار.
هاي
أسبوعي.
شن کمتری
يعني تقريبا ثلاث ورقات ونص.
أعطيك الشهري، شهريا سبعمية وخمسين.
شهري ها.
سبعمية وخمسين يعني في خمسة.
يعني خمس ورقات خمسمية دولار.
Irak'ta yaklaşık olarak asgari ücret beş yüz dolar. Yani fiyatları gördünüz. Artık ülke pahalı mı ucuz mu siz karar verin. Yorumlara da yazın. Burada da mutfak eşyaları var. Küçük ev aletleri. Şu Arapların fincanlarını çok beğeniyorum. Işık burada biraz kötü. Burada çikolatalar var. Bunun kilosu sekiz bin dinar. Bunun kilosu on üç bin dinar. Türkiye'de fiyatlar nasıl bilmiyorum. Siz kıyaslayın. Aa, biz bunlardan pazardan alıyorduk. Buradaki gördüğüm bazı şeyler bana küçüklüğümü hatırlatıyor. Burada gez var. Burada dondurulmuş yufkalar var. Milföy var. Aa, Alice. Bu İran ayranı. İyi bir marka. Bakın İran'ın Seven yoğurdu. Burada minikleri bile var. Aa, bakın bu da büyüğü. Fiyatları nerede yazıyor? Üzerinde de yazmıyor. Fiyatlarına bakamıyorum. Kalle, İran markası.
Pınar, labne. Fiyat yok, söyleyemiyorum. Burada hurma var. Ortasına ceviz konulmuş. beş bin dinar. Bu helva sanırım. Bu da bir tür helva. Kekler var. Kurabiyeler var. Şu şeye benziyor aynı. Yes tatlısı vardı. Gottap. Ona benziyor. Öyle. Mercimek var. Kilosu ne kadarmış? iki bin dinar. Burada beyaz fasulye var. iki bin iki yüz elli dinar.
هذا
Ha? Ha, kıymet taşı migam.
قیمته؟
Ha, روش نوشته بود. İsmi Vecce Şems.
But
Haza.
وجه الشمس.
آه.
Sun face.
Aha.
Sun face.
Sun face.
Sunface.
وجه الشمس بالانجليزي.
آه.
İngilizce adı. Ama Arapçası da Vecce Şems. Şems güneş demek. Şükran cezilen.
اهلا وسهلا ومرحبا، هلا بكم، شرفتونا شرفتونا عيوني، اهلا وسهلا مرحبا.
Memnun. Memnun.
ممنونين.
Merselam.
الف سلامه. رحمه ان شاء الله. هلا هلا يا حبيبي، اهلا وسهلا، يا مرحبا.
لا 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 لا. Thank you for ikram.
متعتونا.
Irak'ta market fiyatlarını size göstermeye çalıştım. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Bu videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.